Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Tek başına bir uyuşturucu çetesine sızdı. Bütün çeteyi neredeyse tek başına çökertti.
Senin yüzünden her şeyimi kaybettim lan ben.
Bırakın kızımı.
Kızı daha 5 yaşında ya.
Dedesi polis şehidi. Annesini de kurtaramazsak.
Anne kurtar beni.
Sizde bana ait bir şey var. Onu istiyorum. Duydun mu beni başkomiser? Hakkım olanı istiyorum.
Gelincik sokakta bir arabaya bindi. Kırmızı bir araç.
72-80'den Kadıköy civarındaki sivil ekiplere.
Ne gerekiyorsa yapın. O çocuğu kurtarın.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal